Ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da büyük transferlerdeki aşamamızı kaydedeceğiz ve Şampiyonlar Ligi son 8 yani çeyrek finalle ilgili birkaç tane açıklamada bulunacağız. Yeni etkinlikler geliyormuş. Onlar hakkında çok büyük bir bilgim yok. Sadece FIFA işte Twitter hesabından arada böyle küçük küçük tüyolar vermeye devam ediyor. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden güzel bir like bekliyorum. Gerçekten like'larınız bizim için çok çok önemli. Bizim kanalımızın daha fazla kitleye ulaşmasını istiyorsanız sizden destek bekliyorum. Arkadaşlar çok tuhaf bir şekilde maç geçmişini size göstereceğim. Yani iyi o kadar adaletsiz ki arkadaşlar, bana son verilen maçlara bakın. 103 iken 105 iken ikisini yendim. Bugünkü maçlar Jockey arkadaşlar, son maç bitmiş 7-7, bir anda abi 15 saniye bekliyorum. 15 saniye sonra bir baktım 9-7'lik bir mağlubiyet. Aynı şekilde burada 105 genlik takıma da öyle. Nomere de aynı şekilde arkadaşlar. Ve bana hiçbir şekilde müthiş fırsat vermiyor ya. 102 genim, rakibim 105 gen. Şuradaki adaletsizliğe bakar mısınız? Gerçekten buradan EA'yi şiddetle kınıyorum. Yani hiçbir şekilde mi, yani nasıl diyebilirim ki arkadaşlar, yani söylenecek çok bir şey yok ya. 50 kere şu yani kelimesini de kullandım ama cidden sinirlerim çok bozuk. Ondan ötürü yapacak çok fazla bir şey yok. Bakalım haftalık görevlerden topladığımız puanlarla neler yapabileceğiz. Hep birlikte bakacağız. Şu bir oyuncuyu da rastgele antrenmana koyalım da ondan sonra şöyle göstereyim size arkadaşlar. İlk başta oyuncularıma XP basacağım. Yani beceri basmaya devam edeceğim. Şurada çalıştır kısmında ufak bir XP basmam lazım ki arkadaşlar. Şurada günlük ödüllerden bir şeyler yapabilelim. Şöyle bir 5000'i verelim ya. Çok da işime yaramayacak gibi zaten. Tamam. Şimdi günlük görevlerin hepsini tamamladım. Bakalım, evet az da kalmış ya. Çok da bir şey kalmamış. Biraz sonra haftalık paketi de alacağız. Haftalık paketten ne çıkacak merak ediyorum açıkçası. VIP puanlarımız da yükselmeye devam ediyor. İlerleyen zamanlarda VIP 14 olacağım zannedersem veya 15 olacağım. Çok çok güzel ödüller var. Çok güzel. Şunu da hemen elde etmeyi başardık. Güzel. Şuradan şunu da alalım. Etkinliği de tamamladık mı? Mis gibi arkadaşlar. Puanlar gelmeye devam edecek. Şampiyonlar Ligi etkinliğinde son tur. Onu da biraz sonra oynayacağız. Gerçekten merak konusu. Yarınki ödüllerden bakalım. Yarın gelecek güncellemeyle beraber. Umarım güzel ödüller kazanabilirim. Temennim bu yönde. 745'te kaldık. Reklam izlemeyeceğim şimdi arkadaşlar. Sizin vaktinizi çok almak istemiyorum. Şimdi buraya girdik. Hemen buradan bakalım kim için beceri bir tanesi Mbappe'ydi. Mbappe için arkadaşlar. Ama ilk başta top sürmede kim bu? Torgan Hazard mı? Tamam, Torgan Hazard için 300.000 XP verelim. Artı 10 beceri boostuna sahip oldu. Gerçekten çok çok güzel. Bizim açımızdan çok çok iyi oldu. Çok param da kalmadı ama şu an için paraya çok da ihtiyacım yok. Şu Mbappe'yi de alalım. Mükemmel oldu ya. Mbappe 103 gende oldu. Pardon, 802 gende oldu. O da iyi.
Şimdi ilk 11'imize bakalım. 103 gen olduk mu acaba? Daha var ya da. Halen 102 gen. Tamam, hiç sorun değil. Kaleci değiştiğim zaman herhalde 103 gen olabileceğim. Şimdi ne yapıyorduk? Etkinlikler kısmına gidelim. Büyük transferleri aslında direkt oradan da gidebilirdik ama. Şimdi arkadaşlar büyük transferlerde biraz para harcamamız lazım açıkçası. Burada hızlanmada bakalım kim var. Oyuncum varsa alacağım. Playa var da Playa'yı kullanmadığım için almayacağım. Rolanti'de Akarbi var. Burada da hiçbir şey almayacağım. Ben sadece arkadaşlar ve sadece beceri boost'u alıyorum. Bunu da sizlere belirteyim. Şimdi arkadaşlar şuradan 100.000 antrenman XP'mizi alalım. Çok çok güzel oldu ya. Bu 100.000 antrenman XP'si işimi çok çok görecek. Harika oldu. Efsane oldu hatta. Şuradan da sözleşme puanlarını alalım. Yani etkinliği oynadıktan sonra arkadaşlar muhtemelen şöyle neredeyiz biz? Şuradan 300 tane beceri boost'u alıyormuşuz. Onu almak için yani daha var. Şu yönetim merkezindeki etkinliği oynamamız lazım. Biraz sonra oraya bakarız ama Şampiyonlar Ligi etkinliğini artık tamamen tamamlayalım. Arkadaşlar ben şey söyleyecektim ya, şu an konuşamadım da. Şuradan şunu tamamlayalım. Burada neler geliyor? Son 16 puanlarını harcasam da bana çok faydası olmayacakmış gibime geliyor. O yüzden arkadaşlar şuradan şu etkinliği hemen bitirelim, basit parkuru. 100, bakalım oradaki paketten ne çıkacak? 116 puanla bir tane 80 üstü oyuncu veriyor. Umarım güzel bir oyuncu çıkar ama çok da zannetmiyorum. Çok şanssızım. Zaten EA'in bana bir garezi var gibi. Gen ve kimyanızı yorumlara bırakırsanız beni mutlu edersiniz. 103 gen olacağım çok yakında. 103 gene kaç kaç oluyorduk ya, unuttum bak şimdi. Hani 103 gene 120 kimya. Ya unutulacak gibi de değildi arkadaşlar, inanın. Moralimi çok çok bozdu EA. Yani hakkım olan ya, benim hakkım olan çok fazla bir şey istemedim ki, hakkım olanı almak istiyordum ama maalesef ki EA çok da bir şey vermedi. Müthiş fırsatların bir tanesini vermedi ya. Abi adamla oynuyorum, bir tane müthiş fırsat vermez misin be? Hiç vermedi. Şimdi arkadaşlar şuradaki bagaj diyecektim. Baraj ve hedeflere bakalım. Bunu da tamamlayıp oradan 80 elit oyuncumuzu alalım. Elit oluyor herhalde. Tamam. Zor bir etkinlik olarak da çok gözükmüyor ama şöyle güzelce geçelim de biraz da moralimiz yerine gelsin. Çok güzel, bunu geçmeyi başardık.
Şunu da geçmeyi başardık mı? Tamamdır. Kolay ya arkadaşlar. Bunu geçmek çok da zor değil. Tamamen iyi vuruşlar yapmamız gerekiyor. Hedefe yönelik. Ve şunu da attım mı? Benim için Şampiyonlar Ligi son 16 tur etkinliği bitmiştir. Çok da uğraşmayacağım bu saatten sonra. Zaten yeterince oynadım. Ve yeterince istediğim puanları aldığımı düşünüyorum açıkçası. Yani son 16'yı daha fazla oynayabilirdim ama maalesef ki fazla zaman ayıramadım. Benim için bir dezavantaj. Tamamdır. Şimdi son 16 için son puanlarımı harcıyorum. Şöyle sağ en altta ilerlediğim, yürüdüğüm bir yol vardı. Ya buradan kim gelirse mutlu olurum. Yani herhalde Mandzukic veya Szczesny, para edecek bir şey gelsin de. Kim geliyorsa gelsin. Çok zannetmiyorum. Herhalde çöp bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum. Gel bakalım. Kaleci Szczesny geldi. 86 Szczesny. Yani para eder mi bilmiyorum. Şimdi beceri oyunundan şunu da tamamladık. Haftalık ödülleri de alacağız artık. Güzel bir cevher kazanacağız gibi. 4860 cevherimiz vardı. Bakalım bununla birlikte 5000 üzerinde cevhere sahip olabilecek miyiz? Ndidi'yi verdi. Totem puanları 25 tane verdi. 150 cevher. 5010 tane cevherimiz oldu toplamda. Bu da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar neler yapacağız hep birlikte bakalım. Benim arkadaşlar lig puanlarım çok fazla şu an ve şu an kullanmayı düşünmüyorum. Şimdi size göstereceğim onları. Şu an 5853 tane lig puanım var. Bu gerçekten çok çok iyi ama şu an bunları kullanmayacağım dediğim gibi. İlerleyen zamanlarda sizlerin tavsiyesiyle, önerisiyle ne alabileceğime karar vereceğim. XP mi alayım, beceri boost'u mu alayım, işte coins mi alayım? Bunlar gerçekten yorumlarınız benim için çok çok önemli. Arkadaşlar dediğim gibi etkinlik olarak tamamladım. Benim için artık Şampiyonlar Ligi son 16 etkinliği bitmiştir. Yetenek avındaki puanıma bir bakayım. 4000 küsuratlı bir puanım vardı yetenek avında da. Şöyle bakalım. Bir Serie A'ya gidelim de Serie A'da yetenek avı başlangıcında neler var? Yani daha puanım çok eksik ya. Zapata isterdim. Duvan Zapata gerçekten çok işimi görürdü. Politano geldi. Politano özellikle muhtemelen çok yüksektir. 96 hızı var. 84 yani bir oyuncuya göre bence çok çok iyi. Yalnız fizik ve defans özelliği zaten gerçi fizik ve defans özelliği aramıyoruz. Çevikliği iyi. Top sürmesi iyi. Bence Politano çok iyi. Gerçekten Politano 84 iken de bence iyi. Marisic'e bakın. Marisic işte o da 94 hız artı 8 gelme. Artı 9 gen pozisyonda gene iyi bir futbolcu olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bugünlük FIFA Mobile videomuz bu kadar oldu. Yeni etkinlik geldiği zaman mutlaka size bilgilendirme videosu olarak çekeceğim. Ama ilerleyen zamanlarda dilediğiniz video, challenge önerileri falan olursa da FIFA'da yapmaya çalışacağız. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Sağlıcakla.